Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle tarottan aşk falı açılımı yapacağım efendim. Tarot aşk falı açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar buyurun gelin efendim. Tarot'tan cevaplayalım. Tarot'tan aydınlatalım sizi sevgili arkadaşlarım. Tarot'tan tek sorusu olanlar buyurun gelin efendim. Kafanızda tek soru varsa hemen buyurun gelin, kafanızdaki sorudan sizleri kurtaralım. Tarot'tan cevabını alın efendim. Evet sevgili Başaklar, benim bereketli Başaklarım, bunlar karşı partnerleriniz sevgili arkadaşlarım. Şöyle bakıyoruz, evli, bekar, sevgili fark etmiyor. Genel olarak bakıyoruz efendim. Evet sevgili Başakların karşı partnerleri ve şöyle bakıyoruz efendim. Genel olarak bakıldığında evet sizin de %30'unuz. %30'unuzun ilişkisi mükemmel görülüyor sevgili Başaklar. %30'unuzun, %70'inizin efendim tam bir felaket gibi bir şey yani. Berbat durumda %70'i, biraz çoğunluğu sıkıntılı çıktı açıkçası. %30'unu anlatayım önce. Eğer küsseniz barışınız geliyor sevgili Başaklar. Zafer yapacaksınız efendim. Maceraya atılacaksınız. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik veya aynı evi paylaşma gibi efendim. Böyle durumlarınız var, kutlamalarınız var efendim. Tekrar sizi başının tacı, gönlünün sultanı yapacak olan partnerleriniz var efendim. %30'unuzda başının tacı, kalbinin sultanı yapacaklar sizi sevgili efendim Başak Burçları. %30'unuzun ilişkisi eğer evinizde eşinizle kırık dökük vaziyetteyseniz barış eli geliyor sevgili Başak Burcu. Sevgilinizle kırık dökük bir vaziyetleriniz varsa barış geliyor efendim. Sevgiliniz pişman olacak. Efendim size tekrar barış eli uzatacak. Sizi üzmek istemeyecek sevgili Başaklar. Fakat %70'ine gelince geçmiş hataları değerlendirenler var. Ben nerede hata yaptım? Biz nerede hata yapıyoruz diyenler var. Verimsiz olanlar var efendim.
Ara vermiş olanlar var. Beklemede olanlar var. Efendim ne yaptığını bilmeyen ikilemde olanlar var. Mutluluktan, sevgiden, aşktan yoksunum diyenler var. Bazıları da ben engelliyim, ben bağlıyım, sana gelemiyorum diyor sevgili Başak'a. Engelliyim diyor. Fakat bazıları da cazibeniz altında, etkiniz altında sizden kurtulamıyor. Merak etmeyin, sizden kopamıyor sevgili Başak Burcu. Engelliyim diyor. Engelli olduğum için sana yürüyemiyorum. Aslında seni başımın tacı yapardım, gönlümün sultanı yapardım ama ben engelliyim. Engelli olduğum için bağlı vaziyetteyim. Sana şöyle adam akıllı yürüyemiyorum diyor karşı partnerin. Bu vaziyetten dolayı da senden mahrum kalmış. Senden mahrum kaldığı gibi mutluluktan da mahrum, sevgiden de mahrum, aşktan da mahrum. Birazcık da böyle bir memnuniyetsizlik durumları söz konusu. Beklemede olanlar var. Haber bekliyorlar. Hem sizden haber bekliyorlar efendim, hem size haber göndermek isteyenler var efendim. Evet sevgili Başak Burçları, nereye doğru gidiyor ilişkiniz? Şöyle bakalım. Evet, tahriplerden arınacaksınız efendim. İkilemden kurtulacaksınız. Sevgili Başaklar, ikilemde kalmaktan kurtulacaksınız. Sıkıntılardan kurtulacaksınız. Karamsarlığı atacaksınız. %30'unuz karamsarlığı atacak. Tahriplerden kurtulacaksınız efendim. Arınacaksınız. Rahatlayacaksınız. Feraha doğru gideceksiniz. Sevgili Başak Burçları, ilişki durumunuz bu vaziyet görülüyor. %30'unuz şanslı, %70'inizin tamamen bir sabıra ihtiyacı var efendim. Sabırla zafer sizi bekliyor sevgili Başaklar. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar buyurun gelin efendim, tarottan cevaplayalım. Tarottan tek soru efendim, kafanızda tarottan tek sorusu olanlar buyurun gelin efendim. O soruyu tarottan cevaplayarak sizleri aydınlatalım. Kafanız ferahlasın efendim. Beyniniz ferahlasın sevgili arkadaşlarım. Tarottan tek sorusu olanlar buyurun gelin. Sevgili arkadaşlar, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.